Birkaç gündür Şuşa'nın işgalden kurtarılması için yürütülen harekatta ciddi ilerleme kaydeden Azerbaycan ordusunun Şuşa'yı fiili olarak kontrol altına aldığı iddia edildi. Sosyal medyada yayınlanan görüntülerde Azerbaycan ordusunun Hankendi tarafından Şuşa'nın girişine kadar geldiği ve Ermenilerle yoğun bir çatışma içerisinde olduğu kaydedildi. Şuşa'nın girişine kadar gelen Azerbaycan ordusunun Hankenti'ne de 2-3 kilometre uzaklıkta olduğu kaydedildi. Rusya'nın İzvestia gazetesi, Azerbaycan ordusunun Şuşa'yı fiili olarak kontrol altına aldığını duyurdu. Gazete haberinde, tüm kadın ve çocukların, tanınmayan Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin başkenti Hankenti'nden tahliye edildiğini, ancak bunun henüz resmi olarak onaylanmadığını belirtti. Şuşa şehrinde gergin bir durumun olduğu belirtilen haberde, İzvestia muhabirinin askeri kaynağı, Şuşa'nın fiilen Azerbaycan'a teslim edildiğini söylerken, Ermenistan Savunma Bakanlığı temsilcisi de bu bilgiyi yalanladı. Şu anda gazetecilerin ateş altındaki Stepanakert'ten çıkarıldıklarını belirtti denildi. Azerbaycan ordusu, cephenin farklı istikametlerinde gece boyunca Azerbaycan askerlerine ve yerleşim birimlerine ateş açan Ermenistan güçlerine kayıplar vermeye devam etti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ağdam'dan Hankendi yönünde hareket eden Ermenistan askeri konvoyu yok edildi. Açıklamada, 3 Kamaz, 2 Ural ve 2 zırhlı personel taşıyıcısı imha edilirken, konvoydaki çok sayıda askerin öldürüldüğü kaydedildi. Açıklamada, Ermeni 4. Motorlu Tüfek Alayı ve 37. Tüfek Tümeni'nin ağır hasar aldığı ve mevzileri terk ettiği belirtildi. Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Hovanisyan, Şuşa'da yoğun bir çatışma yaşandığını açıkladı. Şuşa'yı sonuna kadar savunacaklarını ifade eden Hovanisyan, düşman Şuşa'nın yakınlığına ve doğruca şehre giden yol üzerine yaklaşmayı başardı. Giderek daha fazla asker ve teknoloji getiren düşman Şuşa'yı ele geçirmek isteğini gerçekleştirmek amacında dedi. Azerbaycan ordusu tarafından gerçekleştirilen harekatta Ermenistan ordusunun iki subayı etkisiz hale getirildi. Azerbaycan ordusunun gerçekleştirdiği harekatta Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nde görevli Albay Artyom Mirzoyan öldürüldü. Öldürülen albayın polis memuru olduğu öğrenildi. Diğer yandan cephe hattındaki çatışmalarda Ermeni Albay Mitar Ovanisyan cephede Azerbaycan askeri tarafından etkisiz hale getirildi. Ermeni basını ve sosyal medyada Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın istifa ettiği söylentileri gündem oldu. Sosyal medya kullanıcıları Paşinyan'ın istifa ettiğini, Şuşa'nın da Azerbaycan'ın kontrolüne geçtiğini belirtti. Ancak bu iddialar Paşinyan'ın sözcüsü Mane Gevorgyan tarafından yalanlandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Karabağ'da işgalden kurtarılan bölgelerdeki cami ve kiliselerin restore edileceğini açıkladı.
Hacıyev, 12. yüzyıldan kalma Meryem Ana Kilisesi'nin tamamen yenilendiğini, Azerbaycan tarafından Hristiyan cemaatinin kullanımına açıldığını belirtti. Öte yandan Türkiye'nin Oslo Büyükelçisi, 2 Kasım'da Ermenistan'a 1,5 milyon avro yardım yapacağını duyuran Norveç hükümetinin eleştirilerin ardından tutumunu değiştirdiğini söyledi. Norveç hükümetinin yeni açıklamasında, Dağlık Karabağ'da devam eden çatışmalardan etkilenen her iki tarafın sivilleri için 1,5 milyon avro yardım yapılacağı belirtildi. Söz konusu açıklamayı tek taraflı bulmaları nedeniyle kınadıklarını belirten Büyükelçi, Norveç hükümetinin gösterilen tepkilerin ardından konu hakkında yeni bir açıklama yaptığını belirterek, Norveç tarafından yapılan ikinci açıklamada sadece bir tarafa değil, çatışmanın her iki tarafına da yardım sağlanacağı belirtiliyor. Elbette olumlu yönde bir değişiklik. Eğer bu yardım gerçekten her iki tarafa da yapılırsa önceki eleştirimi seve seve geri alacağım dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin ile telefonda görüştü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede, Türkiye-Rusya ilişkileri ile Dağlık Karabağ başta olmak üzere bölgesel gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede, Ermenistan'ın işgal ettiği Azerbaycan topraklarından geri çekilmesi gerektiğini belirterek, Azerbaycan'ın karşı harekatının kendi topraklarıyla sınırlı olduğunu ifade etti. Ermenistan yönetiminin aklı selim ile müzakere masasına oturmaya ikna edilmesi gerektiğini dile getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu ihtilafın kalıcı bir çözümle sona erdirilmesinin ve bölgenin istikrara kavuşmasının kilit önemde olduğunu vurguladı.
Hep hakkın, hakikatin yolunda, milletimizin bize gösterdiği istikamette çalıştık. Durmadık, çabaladık. Türkiye'ye müstemleke muamelesi yapanlara asla eyvallah etmedik. Türk milletini tarihiyle ve değerleriyle aşağılamaya ve öyle göstermeye kalkanlara asla izin vermedik. Medeniyetimizi ve coğrafyamızı sömürüyle, kanla, gözyaşıyla boğmaya çalışanların yüzlerine gerçekleri haykırmaktan, her hal ve şart altında dostlarımızın yanında yer almaktan çekinmedik. Suriye'de biz var olduk. Libya'da biz var olduk. Şimdi de Azerbaycan'da biz var olduk, biz varız. Bu sabah İlham Aliyev kardeşimle görüştük.
Şu andaki gelişmeleri bizzat kendisinden dinledim. Elhamdülillah. Ve olumlu gelişmeleri kendisinden dinleyince de ayrıca mutlu oldum. Zafere inşallah yaklaşıyoruz. Rabbim yar yardımcıları olsun. Ve 30 yıl işgal altındaki topraklarından ayrı kaldılar. Ama şimdi inşallah işgal altındaki topraklarına yeniden kavuşuyorlar. Kardeşlerim, şöyle bir çevremize AK Parti'yi ve Tayyip Erdoğan'ı sevenler niye seviyor, sevmeyenler niye sevmiyor diye baktığımızda göreceğimiz manzara işte budur. Ne işin var senin Azerbaycan'da? Ne işin var senin Suriye'de? Ne işin var senin Libya'da? İşte bizi bunun için sevmiyorlar. Evet, biz emperyalistlerin, zalimlerin karşısında olacağız. Çünkü bizim ecdadımız hep bunun mücadelesini verdi. Bizi milletimiz sever. Bizi ümmet sever. Bizi mazlumlar sever. Bizi mağdurlar sever. Bize o yeter. Buna karşılık bizden zalimler nefret eder. Hainler nefret eder. Bir asırdır fütursuzca yürüttükleri adaletsiz düzenlerini bozduklarımız nefret eder. Türkiye işte bu misyonun sahibi olarak yükseldiği için bu kadar şimşekleri üzerine çekiyor. Eğer vesayeti tasfiye etmeseydik kimsenin bize itirazı olmazdı.